Hastalara açıldı haberi var. Manşette büyük fotoğrafta görüyorsunuz. Ok Meydanı Devlet Hastanesi. Yatak ve yoğun bakım ünitesi kapasitesini arttıran depreme dayanıklı yeni binada hastane hasta kabulüne başladı diyor. Ok Meydanı şahane olmuş. Sıra inşallah Başakşehir'de ama Başakşehir'deki bir problem var. Başakşehir Hastanesi'nin belirtmemiz gerekiyor. Bu önemli. Başakşehir Şehir Hastanesi zaten Mayıs ayında açılması planlandı. Şimdi salgın gibi bir şeyde başlayınca açılış öne alınsın diye uğraşılıyor. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi yolunun ve metrosunu zaten iptal etmişti, ihalesini, yolunu da iptal etti. Sonra dedi ki Ekrem İmamoğlu bir gazetecinin YouTube kanalında yaptığı program, ya ben bunu iptal etmedim. 2017 yılında AK Parti iptal etmiş dedi. İyi de 2017 yılında AK Parti iptal etti dediğin inşaat ya 2018'de başlamış. 2018'de başlayan bir inşaat nasıl olur da 2017'de iptal edilir? O yol 2018'de başlıyor planı. Yani 2017'de iptal edilemez ki. Bir yıl sonra başlayacak olan bir şey geçmişten nasıl iptal edilsin? Belli ki yalan. Ama o yolu acilen yapılması gerekiyor ve burada şöyle bir durum var. Kesin bir kural olarak devletin bizi, özellikle İstanbulluları söylüyorum, İstanbulluları şimdi 16 milyon insanı Ekrem İmamoğlu'nun insafına terk etmemesi gerekiyor. Bu çok sıkıntı. Biliyorum Ulaştırma Altyapı Bakanlığı'nın böyle bir görevi yok. Biliyorum Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın böyle bir sorumluluğu yok ama ne olursa olsun bizi Ekrem İmamoğlu'nun insafına terk etmemesi lazım devletin. 16 milyon insanın yaşadığı şehirde şehir hastanesi açılacak ve bir büyükşehir belediye başkanının sırf kaprisi yüzünden onun yolu yapılamıyorsa bunun yolu basittir. Tamam, sen ne yapıyorsan yap deyip bakanlığın gelip yolu yapması lazım diye düşünüyorum. Yani bakanlığın yolu kesin yapması lazım. Aksi halde biz 16 milyon İstanbullu olarak bir belediye başkanının kaprislerine teslim olmuş, teslim edilmiş, terk edilmiş olacağız. Devletin bizi İstanbulluyu terk etmemesi gerekiyor.